Peki hocam, tabii kadınlarda en sık görülen göğüs kanseriyken erkeklerde de en sık görülen prostat kanseri, prostat rahatsızlıkları.
Kesinlikle.
Peki her erkek potansiyel bir prostat hastalığı adayı diyebilir miyiz?
Tabii ki kesinlikle. Çünkü prostat işlevi açısından her yaşta aktif bir organ. Genç yaşta, erişkin yaşta bir üreme fonksiyonu var. Sonuçta sperm hücrelerinin içinde bulunduğu sıvının büyük bir bölümünü oluşturuyor. İçine bir takım kimyasallar koyuyor. Dolayısıyla üremede bir görevi var. İleri yaşta bu görevi aynı bir rahim gibi, bir yumurtalıklar gibi bir noktadan sonra tamamlanıyor tabii ki. Ama bir takım da hormonal dengelerin değişmesiyle sorunlar üretmeye başlıyor. Dolayısıyla her erkek bir tür prostat hastalığına tutulma şanssızlığına sahip. Bu enfeksiyon olabilir, BPH dediğimiz iyi huylu büyümeler olabilir, kanserler olabilir. Kesinlikle her erkeğin bu konuda bir sorun yaşaması beklenir, kaçınılmazdır.
O yüzden de en ufak bir kendinde farklılık hissettiği anda mutlaka hekimine gitmesi gerekiyor diyorsunuz.
Kesinlikle ki hissetmese bile ben gene benim için altın değerinde olan cümlemi söyleyeyim. Yani 50 yaşını geçmiş her erkek mutlaka hiçbir şikayeti bile olmasa üroloji muayenesinden <clears throat> geçsin.
Mutlaka bir üroloji doktoruna, hekimine gelsin diyorsunuz.
Kesinlikle, kesinlikle.